Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelmesini beklediğimiz ürünleri beraber inceleyelim. Pirana marka kablolu kulaklık bekliyoruz. Mikrofon, üç buçuk milimetre jack girişi, sesli arama özelliği var. iki yılda garantisi var arkadaşlar. otuz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Desenli termoslar da gelebilir arkadaşlar. bir litrelik, bir nokta iki litrelik iki farklı ölçüde sekiz saate kadar sıcak tutma özelliği var. yirmi iki buçuk lira adet fiyatı. beş raflı kitaplık da bekliyoruz arkadaşlar. Beyaz renkte kullanışlı bir ürün. yüz lira fiyatı. Çamaşır kurutmalık da bekliyoruz. Bu üründe ekstradan mandal koyma aparatı da var arkadaşlar. yetmiş beş lira fiyatı. Plastik saplı mutfak gereçleri de bekliyoruz. Çok güzel renkleri var. Kullanışlı ürünler. beş lira adet fiyatı. Altılı dikdörtgen saklama kapları da bekliyoruz. Farklı renk seçenekleri de var. on yedi buçuk lira fiyatı. Manuel doğrayıcı karıştırıcı da gelebilir. bir nokta yedi litre ölçüsünde. Ana gövdesi bulaşık makinesinde yıkanabilir arkadaşlar. yirmi beş lira fiyatı. Kesim panosu da bekliyoruz. üç farklı rengi var. on lira fiyatı. Arzum'dan el mikseri de gelebilir. üç yüz watt gücünde. yedi kademeli hız ayarı var. üç yılda garantisi var arkadaşlar. yüz lira fiyatı. on dokuz on beş santim ölçülerinde ahşap çerçevede gelebilir. sekiz buçuk lira fiyatı. Kiwi marka seramik tabanlı ütü de bekliyoruz. iki bin watt gücünde farklı renk seçenekleri var. iki yılda garantili ürün. yüz lira fiyatı. Çok amaçlı çocuk sehpaları bekliyoruz arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri de var. Bu ürünü evlerinizde laptop koymak için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. on beş lira fiyatı. kırk santim boyunda oyuncak bez bebek de bekliyoruz. İki farklı bebek çeşidi var. on dokuz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Toshiba marka on altı gigabaytlık micro S D kart bekliyoruz. S D'ye dönüştürme adaptörü de var arkadaşlar. beş yılda garantili, yirmi beş lira fiyatı. Desenli ekmek ve şef bıçağı çeşitleri bekliyoruz. üç farklı ölçüde arkadaşlar. on iki buçuk lira fiyatı. Schafer marka çay makinesi bekliyoruz arkadaşlar. iki yıl garantili ürün, iki yüz lira fiyatı.
Artina'dan küçük cam kase bekliyoruz arkadaşlar. on üç santim ölçüsünde bir yetmiş beş adet fiyatı. Cam saklama kapları da gelebilir. dört farklı renk var arkadaşlar. yüz altmış C C ölçüsünde iki buçuk lira fiyatı. Cem marka mermer görünümlü midi ürünler de bekliyoruz. yirmi santimlik tava var. on altı santimlik de sos tavası var arkadaşlar. yirmi lira adet fiyatı. Tek kişilik emboss battaniye de bekliyoruz. yüz elliye iki yüz santim ölçüsünde farklı renk seçenekleri de var. elli lira fiyatı. Kiwi marka çok fonksiyonlu ekmek yapma makinesi de bekliyoruz. Kek, yoğurt, reçel dahil toplam on dokuz program var makinede. iki yıl garantili ürün. beş yüz kırk dokuz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Phantom marka elektrikli süpürgede bekliyoruz. sekiz yüz elli watt gücünde üç litre toz kapasitesi var. beş metre kablo uzunluğu var arkadaşlar. üç yılda garantili ürün üç yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Kılıflı cam mataralar da gelebilir. beş yüz mililitre ölçüsünde on iki buçuk lira fiyatı. Has Cevher marka Lotus granit tavada bekliyoruz arkadaşlar. Kırmızı çok güzel bir rengi var. yirmi altı santim ölçüsünde elli lira fiyatı. Oyuncak tencere setleri de gelebilir. sekiz parça arkadaşlar. on üç lira fiyatı. Kiwi marka buharlı pişirici de bekliyoruz arkadaşlar. iki yıl garantili ürün yüz on dokuz lira fiyatı. Samsung marka kırk inç Full H D televizyonda bekliyoruz. iki adet H D M I çıkışı, bir adet U S B çıkışı var. Dahili uydu alıcılı bir ürün. yirmi watt ses çıkış gücü var arkadaşlar. iki yıl Samsung Türkiye garantili. iki bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Tek kişilik nevresim takımı da bekliyoruz. Farklı desen ve renk seçenekleriyle altmış beş lira fiyatı. Keçeli ütü masası kılıfı da gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleri de var. on lira fiyatı. Baharatlık ve bulaşıklık da bekliyoruz arkadaşlar. on beş lira adet fiyatı. Üçü bir arada French press bekliyoruz arkadaşlar. altı yüz mililitre hacimli yirmi beş lira fiyatı. Bayanlar için şık omuz çantası da bekliyoruz. otuz lira fiyatı. Lav markasıyla iki yüz elli beş C C ölçüsünde şekerlik de gelebilir. beş lira fiyatı. Figürlü krep tavaları gelebilir arkadaşlar. Ayıcık, kurbağa ve kedi figürleri var. on lirada bir fiyatı var.
Biyografi kitapları da bekliyoruz arkadaşlar. Nazan Arısoy'un beş farklı kitabı var. beş lira adet fiyatı. Çocuk kitabı çeşitleri de gelebilir. altı farklı çeşit var. üç lira adet fiyatı. Aprilla marka şarjlı saç ve sakal kesme makinesi bekliyoruz. Kablosuz kullanım özelliği. altmış dakika kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. iki hız ayarlı. iki yılda garantisi var. yüz dokuz lira fiyatı. Pirana marka tablet de bekliyoruz. sekiz inç geniş ekranı var. iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızası var. iki yılda garantili ürün, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Katlanabilir süzgeç de bekliyoruz arkadaşlar. Kullanışlı güzel bir ürün. Farklı renk seçenekleri de var. yedi lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.